Öncelikle Tahran zirvesine bakalım isterseniz. İran ve Arap medyasında da oldukça yer buldu. Keza Rusya tarafında da ve Putin'in de açıklamaları vardı. Tahıl koridoru için Rusya tahıllarının üstündeki yaptırımların kaldırılmasını şart koştu. Kendisi hem medyadaki farklı perspektifleri nasıl ele alırsınız zirveyle ilgili hem de Rusya özelinden gelen açıklamaları.
Eda Hanım, burada biliyorsunuz en önemli konu bu üç devletin bir araya geliyor olması.
Hı hı.
Yani bu zirvenin içeriği önemliydi.
Hı hı.
Bu içerik içinde işte enerji, tarım, güvenlik, terör konuları konuşuldu. Tabii ki bir araya geldiği zaman liderler konulardaki görüşmeler başka boyutlarda da devam ediyor ama liderler seviyesinde olduğu zaman çok daha farklı ilerleyebiliyor.
Hı hı.
Daha somut olabiliyor. İşte bir takım başka talimatlar veriliyor, komiteler kuruluyor, onlar takip ediyor. Ve bazı konularda birazcık daha hızlı ilerlenebiliyor. Yani bir ortak irade oluşabiliyor bazı konularda. Fakat yani bu içinde bulunduğumuz bu uluslararası ortamda bu üç ülkenin bir araya gelmesi başlı başına küresel gündemde önemli bir hadise oldu tabii ki.
Hı hı.
Hatta işte bazı yorumlarda bir de oraya Çin eklenseydi işte Batı'ya karşı bir blok mu oluşurdu acaba gibi yorumlar oldu. Tabii biliyoruz ki yani Çin kendi başına o kadar büyük bir ülke ve Batı ile o kadar iç içe başka ilişkileri var ki o kadar kolay değil. Diğer taraftan Rusya da kendisinin batılı olma konumunu kültürel olarak, tarihsel olarak birçok açıdan öyle kolay kolay dışlayacak bir ülke değil. İran ile Türkiye arasında ilişkiler hem çok derin tarihsel olarak hem de birçok açıdan da güvensizlik içeren eksenlere dayalı ilişkiler. Şimdi bütün bu stratejik çerçeve içinde tabii bakmak gerekiyor. Evet, bazı pratik konularda adımların atılması açısından işte istihbarat paylaşımı Suriye ile ilgili olarak kısmi tüm ülkelerin öngörebildiği kadar, işte tahıl konusunda, enerji konusunda belli adımlar atılabilecek, öyle anlaşılıyor. Hatta ve hatta yani tahıl konusu, gıda konusu belki de bunların nispeten en kolay ilerleme alanı olacak. Ama diğer taraftan diğer alanlarda o kadar bariz değil. Orta Doğu her zaman karmaşık bir yerdir. Ne zaman bir takım ülkeler bir araya gelip ileriye doğru 2-3 adım atsa, başka bir takım ülkeler de gelip ileriye doğru 2-3 adım atar ama birbirlerine doğru da adım atarlar veya geri adım atarlar. Yani ilişkiler hiçbir zaman berrak değildir. Yani şu an işte bazı yorumlara baktığımızda efendim işte Tahran, Moskova, Ankara eksen oluşturuyor. Öbür tarafta Washington, işte Riyad, Tel Aviv mi var gibi yorumlar da oluyor. Bu iş o kadar basit değil. Türkiye'nin oradaki bir görevi de, zirvedeki bir görevi de NATO ülkesi olarak NATO'nun bir takım mesajlarını oraya taşımak, oradan alacağı bir takım mesajları NATO'ya taşımak. NATO deyince sadece NATO'nun genel merkezi Brüksel değil, tabii ki üye ülkeleri ve bunların da başında Amerika Birleşik Devletleri geliyor.
Bahadır Bey, Biden'ın Orta Doğu turlarından sonra Tahran zirvesinde Rusya yerini almıştı. Şimdi Çin açısından yorumlayacak olursak önümüzdeki süreçte nasıl bir konumlanma bekleyebiliriz?
Eda Hanım, burada en önemli konu Çin'in politikalarının şu an bu konuda, yani hem Rusya'yla hem de Batı'yla şu anki kriz, yani ekonomiyi bir kenara bırakalım, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali meselesinde yeterince net olmamasından kaynaklanıyor. Yani Çin kendi içinde tabii çok büyük sorunlara düştüğü bir dönem. Yani pandemiden çıkıyor derken tekrardan girdi, büyük kapanmalar yaşadı. Dünya tedarik zincirlerinde ve kendisi açısından büyük sorunlar yaşadı. Kendisinin de elinde tuttuğu önemli rezervler, euro ve tabii ki en önemlisi Amerikan doları ve altın rezervleriyle ilgili önünü tam olarak göremiyor. Bir taraftan Rusya'yı kendine daha fazla çekmek istiyor. Rusya'nın hem ona ihtiyacı var hem de Çin'e karşı çok küçük kaldığı için tabii ki Putin de o kadar da kendisini Çin'in kollarına atmak istemiyor. Birçok sorunu var yani Çin'in, kaygıları da var. Ne olursa olsun önümüzdeki dönemde kendi ekonomik büyümesini devam ettirmek zorunda. Bu dünyanın diğer ülkelerini de etkileyecek ama işte emlak krizi başladı. Önemli sosyal çalkantılar var. Yani tazyik artıyor sosyal olarak Çin'in içinde. İklim değişikliği açısından da yani Çin'in en önemli sorunları arasında ekolojik sorunlar geliyor, doğa sorunları geliyor. Bunları birer milli güvenlik sorunu olarak gören bir ülke. Temiz toprak, temiz hava, temiz su Çin'in milli bütünlüğü açısından, milli güvenliği açısından önemli bir konu durumuna geldi. Şimdi böyle bir Çin aktörü tabii ki daha fazla etkili olmak isteyecektir ve etkili de olacak. Yani bu zirvenin sonucunda Çin'e de bir diplomatik manevra alanı çıktı. Sadece önemli olan tüm bunlardan hızlı ve mutlak sonuçlar çıkartma eğilimi tuzağına düşmemek gerekir dünyayı anlamaya çalışıyorken. İşte böyle bir blok oluşturdu, bakın orada şöyle oldu veya işte orada şu mesaj verildi, bundan sonra böyle olacak. Tabii ki uluslararası diplomasi keşke öyle olsaydı ama bu kadar kolay ilerlemiyor. Fakat bu zirvenin önemli bir sonucu da Çin'in Orta Doğu'daki hareket alanında bu zirveden istifade edeceğidir. Ve kendisinin de bir takım diplomatik kanallardan ben de buradayım, sizle ilgili yardımcı olabileceğim bir şeyler varsa varım deyip bunun içini doldurmaya çalışacağıdır.
Bahadır Bey, buradan bir Avrupa gündemine de bakalım, orayı da detaylandıralım isterseniz. İngiltere tarafında Boris Johnson istifasını takip etmiştik. Bugün aday sayısı 2'ye inecek. Orada Muhafazakar Parti'nin kendini yenileyip yenileyemeyeceği, nasıl bir gidişat olacağı yine bir tartışma konusu. Öte yandan İtalya'ya döndüğümüzde de Draghi'nin istifası kabul edilmemişti. Şimdi kendisi güncel olarak ulusal birlik sağlanırsa göreve devam edebilirim sözlerine yer verdi. Hem İngiltere hem İtalya tarafına baktığınızda gelişmeleri ülke özellerinde nasıl okursunuz ve yansımaları Avrupa Birliği içinde de nasıl olacaktır sizce?
Aslında parlamenter demokrasinin iki ayrı sürümü iki ülkeden bahsediyoruz. İtalya bir nevi partitokrasidir. Yani siyasi partilerin sürekli pazarlık içinde olup hükümetler kurup hükümetler dağıttığı bir ülkedir. Bir taraftan istikrarsızlık gibi görülebilir ama yani öyle veya böyle işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 40 yılda 40'tan fazla hükümet, sembolik olarak söylüyorum, sahibi olmuş olan İtalya hızla büyüyüp G7 ülkesi olmayı başarmış. Nüfusuna ve toprağının küçüklüğüne rağmen dünyanın bir devi olmayı başarmış bir ülke. Yani bildiğimiz İtalya. Şirketleriyle, markalarıyla, tarımıyla, turizmiyle, her şeyle. Bu demek değildir ki ülkenin ekonomisine, büyümesine bir zarar. Ama öyle bir dönemdeyiz ki şu an içinde olduğumuz dönemde İtalya'nın gerçekten hükümet değiştirmemesine ihtiyacı olduğunu belki de hiçbir zaman olmadığı kadar İtalyan toplumunun içinden gelen tüm sesler söylüyor. Örneğin 1000 tane belediye başkanı içinde büyük kentlerinde olduğu bir araya gelip hiç sırası değil, bırakalım <laughs> İtalyanlığı. Şu an Draghi gibi uluslararası deneyimi yüksek, işte Avrupa Merkez Bankası'nın eski başkanı, saygın, vizyon sahibi, ikna gücü yüksek bir lidere ihtiyacımız var. Bir reform gündeminin ilerlemesine ihtiyacımız var diyorlar. Fakat tabii işte o iç siyasetin, hani ayrıntılarına hani girmeyelim ama hani iç siyasetin birçok manevra alanı ve işte ülkenin uluslararası menfaatiyle, ülkenin genel menfaatiyle, partilerin menfaati arasındaki farklılıkların bazı çıktığı dönemler olur. Bakalım nereye çıkacak bu? Draghi kendi koşullarını koydu. Büyük olasılıkla, ama belli olmaz yine tabii, büyük olasılıkla hükümetine devam edecek. Üstelik de reform için daha güçlü bir destek sağlamış olarak devam edecek. Eğer devam edebilirse. Şimdi İngiltere farklı. İngiltere tam tersine partitokrasi değil, kabine hükümetleri. Yani tek partinin hep iktidarda olduğu, nadiren koalisyon olduğu, o tek parti içinde de bir hükümetin olduğu çıktı. Yani meclisteki bir çoğunluğa dayalı bir hükümetin yönettiği, o hükümetin de içinde daha da dar bir grubun, yani hükümetin içinde daha da dar bir grubun kabine oluşturduğu ve bir başbakanın olduğu, başbakanın partinin başkanı olduğu bir sistem. Şimdi her ikisini de Türkiye deneyimledi geçmişte bize bizim aşina olduğumuz dönemler. Pratikte İngiltere böyle. Fakat İngiltere'de Muhafazakar Parti'nin başbakan seçme, daha doğrusu başkanını seçme, dolayısıyla başbakanı belirleme sisteminde parti içinde karmaşık bir oy verme yöntemi var. Bir taraftan parti içi demokrasi açısından iyi, bir taraftan da partinin oy veren delegeleri bazen partinin tabanına göre ayrışabiliyor. Bugün birçok araştırma gösteriyor ki Muhafazakar Parti'nin seçmenine göre çok daha muhafazakar, çok daha tutucu, çok daha anti-Avrupa bir delege yapısı belirleyecek yeni başbakanı. Şimdi bu da bizi zaten bu sorunların en başına getiriyor. Sorunların en başı İngiltere'de daha önceki Muhafazakar Parti Başbakanlarından David Cameron'ın bir hesap ile olumlu çıkacağını düşünerekten Brexit referandumuna ülkeyi götürmesine ve de Boris Johnson'ın Bilinen yalanlarının en önemlilerinden birini de ortaya ataraktan Brexit ile yalan üzerine kurulu bir kampanya. Arada tabii işte Cambridge Analytica, Rusya, başka faktörlerin devreye girdiğini biliyoruz. Fakat hani bir Google'la ortaya çıkacak, küçük bir web araştırmasıyla ortaya çıkacak yalanlara dayalı bir kampanyayla, biraz da Suriye ve göçmen krizinde verdiği gaz ile Birleşik Krallığı Avrupa Birliği'nden çıkartması ve de bundan sonra bir türlü olayın toparlanamaması oldu. Ekonomik olarak çok daha zora girdi İngiltere. Halbuki bazı konularda başarılıydı. Aşı geliştirme ve uygulama konularında örneğin iyi götürdü işi. Fakat ne olursa olsun çatırdayan bir Birleşik Krallık var. İskoçya hem Euro'ya hem Avrupa Birliği'ne ve de Euro bölgesine geri dönmek istiyor Birleşik Krallığı'nın en önemli unsurlarından biri. İşte Kuzey İrlanda zira büyük bir sorun yaşıyor çünkü sonuçta Kuzey İrlanda Birleşik Krallığa ait ama İrlanda adasının geri kalanı Avrupa Birliği, yani İrlanda Bağımsız Cumhuriyeti ve bir anda hiç unutulmuş olan sınırlar ticarette, hizmetlerde tekrardan adayı ikiye böldüler. The City ve genel olarak yani İngiltere'nin, Londra'nın finansal merkezi ve genel olarak Londra bir dünya merkezi olma konumunu kaybetmedi ama çok zayıfladı. Ekonomik büyümede, altyapı yatırımlarında zorlanan bir ülke var. Yani Boris Johnson'ın inşa ettiği yanlış politikaların üzerine o politikalara yakın olan bir delege yapısı yeni başbakanı belirleyecek. Yine de tabii bir demokrasi egzersizidir, bir taze kan gelecektir ve de Avrupa Birliği ile ilişkilerde belki daha doğru bir çizgiye, daha tutarlı bir çizgiye geleceklerdir. Daha iyi müzakere edebilir hale geleceklerdir büyük olasılıkla. Ve de esas olarak başardıkları bir şey Avrupa Birliği'nin Rusya krizi karşısındaki enerji politikaları bütünlüğü, Rusya'ya yaptırım politikaları bütünlüğü, Avrupa savunma boyutunu geliştirme gibi konularda bunlarda başarıları da olan bir hükümette Boris Johnson hükümeti belki çok daha somut ilerleyebilecek bir hükümet de olacaktır. Tabii İngiltere seçime doğru gidiyor. İlginç bir tabii not. Başbakan adaylarının büyük çoğunluğu klasik işte yani Tabii tırnak içinde işte beyaz, işte bilmem protestan, işte iyi okullar mezunu İngiltere'nin yani o grubuna dahil olmayan gibi gözüken insanlar, iyi okullar kalmış aslında ama işte isimlerine baktığımızda Hint, Pakistan, Kürt, Arap isimlerini duyduğumuz insanlar İngiltere açısından zihinsel bir aşama geride kalabilir. Eğer şu an eski Hazine Bakanı Sunak kazanırsa, yani bu da işin önemli bir dipnotu, etkileri olabilecek bir dipnot. En azından bazı önyargılar geride kalmış olur. O kazanırsa, olmasa bile bu noktaya kadar gelmiş olması çok önemli diğer adaylar açısından da.
Evet Bahadır Bey, süremizin sonuna yaklaşıyoruz ama Avrupa tarafında da faiz kararı açıklanacak yarın. Orayı da bir detaylandırırsak 11 yıl sonra ilk kez köklü bir değişim olabilir ibaresi yer almıştı Lagarde'ın sözlerinde. 25 baz puanlık hatta 50 baz puanlık da bir artış olabileceği gündemde. Hem o taraftaki beklentileri nasıl ele almak lazım hem de Euro dolar tarafındaki hareketliliklere baktığımızda yıllar sonra bu kadar yakınlaşan iki birim ve bunun kuşkusuz Türkiye etkileri de olacaktır. İhracat önde olmak üzere nasıl etkilerinden bahsedebiliriz Türkiye perspektifinden de yorumladığımızda?
Şimdi sorularınız içinde bunun yanıtları biraz verdiniz aslında Eda Hanım. Çünkü esas olarak piyasalar bu beklentileri satın almaya başladılar. Şimdi bu da tabii kendiliğinden olmuyor. Sadece bir psikolojik etki, bir beklenti veya bir hesap kitap değil. Merkez bankaları zaman zaman piyasaları önceden gayri resmi olarak yönlendirebilirler eğer böyle bir kararları var ise. Şimdi öyle olduğunu görüyoruz bu sefer de. Euro ilk piyasaya giriyorken şöyle bir fantazi vardı ama fantazi olması değil de gerçekleşmesi hep istenirdi. Yani dünya ekonomisi artık öyle bir yere otursun ki soğuk savaş da bitti. İşte artık dünyada güvenlik konuları, siyasi ayrımlar da belli bir yere doğru geliyor. İşte dünyada kalkınmaya başladı. Zavallı fakir Çin bile fena değil, kıpırdıyor bir taraftan. İşte Hindistan öyle veya böyle demokrasi. Rusya biraz karışık ama sonunda işte Batı'ya entegre ederiz. Yani böyle bir dünyada da ideal olan işte 1 dolar eşittir 1 euro. Yani böyle de bir şey vardı. Şimdi bu tabii hiçbir zaman tam olarak oturmadı. Dolar euro paritesi zaman zaman değişti. Bir ara şu an buna yakın bir hale geldi. Ama dünyanın ekonomik gerçeklerine ve dünyadaki paranın genel olarak katmanlarına baktığımızda ticaret parası, hizmet parası, yatırım parası ve borç parası ve de rezerv parası olarak baktığımızda bu bugün mümkün değil. Bir şekilde o paritenin kıpırdaması gerekiyor. Enflasyonun da arttığı bir ortamda Avrupa Birliği'nde doğal olarak Avrupa Birliği'nin yöneticileri de yani tüm ekonomi teorilerinin dediği ve bugünkü pratiğin de, bugünkü koşullardaki pratiğin de defalarca istisnasız ispat ettiği üzere Faizi biraz arttıraraktan enflasyona karşı belli bir politikanın başlangıcının sinyallerini vereceklerdir. Bazen çok hızlı arttırılır. Çünkü enflasyon çok yükseldiği dönemlerde işte Rusya bunu yapmıştı. Aniden arttırırsınız faizi ama öyle bir güven, öyle bir tutarlılık ekonomi yönetiminde ve yönetişiminde öyle bir saygınlık yaratırsınız ki sonradan kademeli kademeli olarak o faizi düşüreceğinize tüm piyasa ikna olur. Bu da istikrar getirebilir toplumlara. Örneğin böyle bir yolda olabilir. Fakat buna daha Avrupa Birliği'nin girmesine gerek yok. Çünkü enflasyon henüz kontrol altında, iki hanelere gitmiş değil ve şu nedenleri de şu an olağan dışı nedenler olarak işte pandemi oldu, Rusya savaşı oldu, bununla işte tedarik zincirleri oldu, Çin'de sorunlar oldu gibi görülüyor. Bir süre için Avrupa Merkez Bankası kademeli olarak faizleri arttırabilir veya her an arttırabileceğine dair sinyaller verebilir ki bu da bir politik aracıdır.
Bahadır Bey, çok teşekkür ediyoruz kıymetli analizleriniz ve katılımınız için. Sağ